Jandarma Astsubay Çavuş kardeşimize haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz.
Anne dedi, kapımızda dedi jandarma arabası var dedi. E şimdi o zaman ameliyat olmuştu. Dedik helal birine vurdu diye bekliyor yani, bir şey oldu diye. Sonra kapımızın ziline bastılar, açtık. Küçük kızım açtı. Küçük kızım anne dedi, bir amca seni çağırıyor. Ben açtığımda muhtarımızı gördüm. Ve buyur muhtarım falan, muhtar Hikmet Bey'di. Ondan sonra buyur muhtarım dedim. O da dedi ki abla böyle böyle Mehmet Emre şehit oldu dedi. Ben anlamadım. Anlamadım. Kabullenemedim.
Bilmem bu acı nasıl of, yüreğimde saklanır. Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış, sana yüce Yaradan.
Ben Serdar Köçer, Mehmet Emre Köçer'in babasıyım. sekizinci ayın yirmi altısı bin dokuz yüz doksan altı Develi doğumlu olup e, bu vatana, millete aş, e, aşkı aşırı derecede olduğu için askerlik zaten e, büyük bir şeyiydi zaten, hevesiydi zaten asker olması. Vatanına, milletine, devletine hayırlı bir e, insan olmak istiyordu. Vatanına hizmet etmek istiyordu. E, aramızda baba oğul ilişkisi değil de bir arkadaş gibiydik biz ondan. Hani ne bileyim maça giderdik. İşte futbol oynamayı falan aşırı derecede çok severdi. Cenab-ı Allah'a hamdolsun bizi şehit babası etti. Yani ne diyeyim yani. İskilip'te görev yapıyordu. Devriye geziyordu. Gezerken geceleyin rahatsızlanıyor. İşte e, uzman çavuş işte yanındaki arkadaşlar diyorlar ki komutanım hastaneye götürelim sizi. O da yok diyor, ben gitmem diyor. Daha sonra işte bir daha rahatsızlanıyor. Hastaneye götürüyorlar. Hastanede hak vaki oluyor. Şehit oluyor orada yani.
Ben Asiye Köçer, Şehit Mehmet Köçer'in annesiyim. Üç tane çocuğum var. Şehit Mehmet Emre Köçer. İki tane kız çocuğum var. Develi'de yaşıyoruz. Ondan sonra Şehit Mehmet Emre Köçer ilk çocuğum, ilk evladımdı. bin dokuz yüz doksan altıda sekizinci ayın yirmi altısında doğum yaptık. Babamız askerdi. Biz beraberdik. Yani evladımı bir arkadaş gibi büyüttüm. Çok değerliydi benim için. Ben devlet adamı olacağım, kazanacağım dedi. Askerliği istiyordu. Ben hiç istemedim. Bordo berelik bir şeyine girmişti o zaman. Özel harekete. Ondan sonra inşallah kazanamadan gelirsin dedim. Anne dedi bana dua etmedin değil mi dedi. Ama gene ben gideceğim dedi. Başka yani deneyeceğim, tercih yapacağım. Yaptı da astsubaylığı kazandı. Kurban olduğum gitti. Anne dedi bana dua et. Bugün görev yerim belli olacak. Oğlum dua ettim güzel yere gelsin diye. Okuduğu memlekete Çorum'a görev yeri oraya çıktı. Komutanı demiş ki ne kadar e, memleketi sevdiyse okuduğun yere görevli olarak, e, görev olarak başlıyorsun. Oğlum oraya atandın dedi. Emirbağ'a oraya gitmişti. Orada bir yıl kaldı. Ondan sonra bir yıl orada görevini yaptı çocuğum. Ve beni karakola götürdü. Anne dedi gel. Odamı göstereceğim sana dedi. Ben hep karakoldan korkardım. Polisten, jandarmadan hep korkardım. Oğlum beni elimden tuttu gittik. Hiç girmedim ben karakol, bilmezdim. Ondan sonra elimden tuttu gitti ve ben böyle tedirgin. Anne dedi ya. Korkma artık. Çünkü senin oğlun da asker. Senin oğlun da karakolda dedi. Ve benim elimden tuttu odasını gösterdi. Bak dedi oğlum mekanına bak. Makama bak anneciğim dedi. Bu, bunlar hep anne duasıyla geldim. Ben seninle geldim anne dedi. O şekilde Emirbağ'da görev yaptığı yerde gurur duydum yani. Gerçekten çok gurur vericiydi. Çok akıllı bir çocuktu. Böyle zekalıydı. Ondan sonra oradan İskilip'e tayini çıktı. İskilip'te de ondan sonra dedik bir ev olsun, bir yurdu yuvası olsun oğlumun. Ondan sonra yurdu yuvası olsun dedik. Bir tane kızla nişanladık. Güzel bir nişanımı yaptı. Zaten oymuş benim düğünüm, nişanım, her şeyim.
Amcalarıyla, halaları, teyzeleri, babaanne, annen hepsi beraber düğünümüzü orada yapmışız yani. Oraya gitmeden önce işte ha geldik buraya, dedi anne dedi Mart'ın üçünde yani nikahımız vardı diye. İyi dedik yani biz de burada hazırlık yapıyoruz. Mantı sıkıyorum oğluma, poğaça börek götür, hani bekar evi ya. Oraya bir şeyler hazırlandık. Dedik kızıma, dedim ki hadi kızım dedim büyük kızıma. Hadi gidelim üstümüze kıyafetleri alalım, nikah var. Kızımın nikahına kıyafet hazırlığı yapıyoruz. Ve ben buradaydım. Ee, Mehmet'in haberini aldığımızda ben yol, şurası yol yani cadde. Bu caddede böyle ayağa kalktım. Yani herkes kapının önüne gelmiş. Ama ben hiç kimseyi görmedim. Ayağa kalktım yani. Herkes varmış ama hiç kimseyi ne gördüm. Yani kızıma dedim ki birileri geliyor bizim eve dedim. Anneciğim dedim. O da dedi ki anne dedi karşı komşuya geliyor helal. Meğer bizim evimize ayak sesleri geliyor. Ondan sonra kızım hadi üstümüzü giyelim biz gideceğiz çarşıya diye böyle anne dedi kapımızda dedi jandarma arabası var dedi. E şimdi o zaman ameliyat olmuştu. Dedik helal birine vurdu diye bekliyor yani bir şey oldu diye. Sonra kapımızın ziline bastılar, açtık. Küçük kızım açtı. Küçük kızım anne dedi bir amca seni çağırıyor. Ben açtığımda muhtarımızı gördüm. Ve buyur muhtarım falan, muhtar Hikmet Bey'di. Ondan sonra buyur muhtarım dedim. O da dedi ki abla böyle böyle Mehmet Emre şehit oldu dedi. Ben anlamadım. Anlamadım. Kabullenemedim. Kapıyı kapattık. Kızlarım dedi ki anne böyle böyle. Olamaz ki dedim ya. Olamaz, nikah var yarın. Yani oğlumun nikahı var diye ben nikah hazırlığı yapıp düğün hazırlığı yaparken Rabbimin bana verdiği düğüne hazırlık yaptık. O şekil şehit haberini aldık kuzumun. Yani yapacak çok zor bir şey. Çok kabullenemedim. Buradan oraya gittik. Çorum'a gittik. Ben yola diyordum ki nikaha gelmeyeceğim oğlum diyordum. Ona sürpriz yapacaktık. Nikaha gelmeyeceğim oğlum diyordum. Ama bu sefer ben vardım. O, o karşılamadı beni. O şekil bir şehit haberini aldı kurban olduğumun. Evlat değildi bana, arkadaştı ama kabullenemedim biraz.
Hep bir düğün isterdim, hep bir düğün isterdim ama benim düğünüme bir develi katıldı. Aynısı oldu ama Allah'tan oldu. Bayrağını gene devletimiz astı, oğlumun bayrağını. Düğünümü gene devletim yaptı. Çok güzel bir şey oldu ama çok zor. bin yedi, bin yedi gün oldu bugün. bin yedi gündür biz her gün mezardayız. Çünkü ona söz vermiştim. Her gün geleceğim annem. Her gün. Orası benim cennetim. Cennet yani. Huzur bulduğum yer. En güzel doktorun vereceği ilaç bile bana fayda etmez. Mehmet bana fayda etti. Yapacak diyecek hiçbir şeyim yok.